Herkese merhabalar. Bu videoda T L ile en hızlı şekilde nasıl Bitcoin alınır onu anlatıyorum arkadaşlar. Ee, Türkiye'de iki tane kripto para piyasası ön plana çıkıyor. Bunlardan bir tanesi Paribu, diğeri btcturk. Bu videoda ben size Paribu'yla yatırmayı anlatacağım. E, Paribu üyelik işlemlerinizi tamamladıktan sonra ana sayfada burada yatırma işlemleri kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hemen karşınıza T L ile yatırma çıkıyor. Havale ya da E F T ve Papara seçenekleri var. Havale ve E F T yapacaklar için e, Paribu alıcı kısmına Paribu Teknoloji A Ş, I B A N kısmına görmüş olduğunuz I B A N'ı, sabit yatırma koduna da açıklama kısmına bu kodu yazmanız gerekiyor. Herkesin kendi kodu farklı olabiliyor. Anlık kodlar değişebiliyor arkadaşlar. Kişiye özel kod olabiliyor. O yüzden siz de yaparken bu kodu değil, kendi ekranınıza çıkan kodu açıklama, banka hesabınızdan havale yaparken açıklama kısmına yazın. Saat beşten sonra E F T'ler ertesi gün geçeceği için hızlı bir alım seçeneği olan Papara'yı da anlatacağım size. Papara'da herhangi bir saat sınırlaması yok. Papara hesabınızda para olduğu sürece. Zaten Papara, Papara'ya da para atmak e, çok kolay. Bütün banka hesaplarından anında atabiliyorsunuz. Onlarda bir süreç yok çünkü adamlar uğraşmışlar ve e, tüm bankalarla anlaşmışlar. İstediğiniz bankadan buraya anlık havale yapabiliyorsunuz. Papara'da paranız oluşuyor. Benim önceden attığım Papara'da miktarım, bakiyem mevcut. O yüzden e, şimdi size Papara ile yapmayı anlatıyorum. E F T saati geçmiş olması önemli değil. Zaten şu an saat beşi geçmiş vaziyette. Bende de görüyorsunuzdur. yüz T L yatırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Papara ile Türk lirası yatır. bir nokta on sekiz T L işlem ücreti alacak benden. Devam ediyorum butona tıklayarak. Papara'ya bağlıyor beni. Papara üyelik hesabı açmak için, Papara'ya üye, üye olmak için de linki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Papara hesabım yok diyebilirsiniz. Ben linki açıklama kısmına bırakacağım. Kime gidecek diyor. Paribu'ya. Kaç T L? yüz T L. Paribu hesabına yüz T L yatırma işlemi. Ödeme yap butonuna basıyoruz. Burada bizim Papara hesabımız karşımıza çıkıyor. Papara hesap numaranızı ve bakiyenizi görebiliyorsunuz. Ben yüz T L seçtiğim için buradan ilerliyorum. İşleminizi onaylayın. İkinci bir onayı soruyor arkadaşlar. Yine Paribu'ya gidecek diyor. yüz T L tutarında ödeme aracı Papara hesabı açıklama Paribu hesabına yüz T L yatırma işlemi olarak gidiyor. Onaylıyoruz. İşleminiz gerçekleşiyor diyor. Ve tekrar bizi Paribu hesabına aktarıyor. Papara ödemesi başarılı. Yatırdığınız tutar yüz T L kısa bir süre içinde onaylanarak kullanılabilir bakiyeniz hesabınıza tanımlanacaktır diyor. Burada sağ üstte bu kısımda direkt görebiliyorsunuz zaten. Anlık olarak direkt hemen hesabıma yansıdı görmüş olduğunuz gibi. Bahsettiği bir lira on sekiz kuruşta işlem ücretini benden aldı arkadaşlar. Daha sonrasında e, alım satım için alacağımız coin'i belirlemek için markete geçiyoruz.
Tamam diyelim. Burada alacağınız coin tipini seçebiliyorsunuz arkadaşlar. En üstte Bitcoin var. Bu tıklayarak burayı genişletebiliyorsunuz. Alabileceğiniz bütün coinlerin listesi burada mevcut. Direkt e, kolay alış satış bölümünde de Bitcoin'i buradan ne kadarlık almak istiyorsanız yazıyorsunuz. Mesela doksan T L'lik almak istiyorum dediğinde burada aldığınızda hem komisyonu fazla ödüyorsunuz unutmayın, hem de piyasadaki e, o an en uygun teklif hangisi ise ondan alıyorsunuz. Siz bir fiyat belirlemiyorsunuz. Komisyon oranlarını da bahsedeyim bu arada Paribu ile ilgili. Eğer oradan direkt tıklayarak taker olarak almış oluyorsunuz. Direkt oradan e, fiyatı belirlemeden alırsanız binde otuz beş ödüyorsunuz arkadaşlar komisyonu. Ancak şuraya gelip markete gelip buraya kendiniz Bitcoin'in almak istediğiniz fiyat aralığını ve miktarını yazdığınızda, örneğin ben kırk sekiz üç yüz kırktan alacağım. yedi lira düşmesini bekliyorum. B T C miktarını yazabilirim. T L olarak karşılığını yazabilirim. B T C al dediğimde benim emrim deftere işleniyor. Bu sayede ben binde yirmi beş komisyon ödeyeceğim. Piyasa yapıcı olarak girdim piyasaya. Çünkü direkt havadan almadım. Kendim teklifimi belirledim ve teklife teklif fiyatıma gelmesini bekliyorum. Yani kırk sekiz bin üç yüz kırka şu an geldi. İşlem gerçekleştikten sonra emir geçmişimde verdiğim emirleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. İşlem gerçekleştikten sonra emir geçmişinde verdiğiniz emiri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Az önce bahsettiğim gibi binde yirmi beş komisyon ödedik. Binde otuz beş ödemedik. Kolay alış satıştan direkt alsaydık daha fazla komisyon ödeyecektik. Biz marketten direkt fiyat aralığımızı kendimiz belirleyerek Bitcoin almış bulunuyoruz. Yaptığımız işlemler ile yerli kripto para borsası Paribu'ya T L yatırıp Bitcoin satın almayı gösterdik arkadaşlar. Şu an ekranda Paribu'nun komisyon oranlarını görüyorsunuz. Az önce de bahsetmiştim. Burada binde yirmi beş oranında bir komisyon ödüyorsunuz. Benim size farklı bir tavsiyem olacak. Dünyanın en büyük kripto para borsası Binance üzerinden eğer üyelik açarsanız komisyon oranınız normalde binde bir. Ben referans linki bırakacağım açıklama kısmına. O linkle üye olursanız eğer on binde dokuz ödüyorsunuz. yüzde on indirim kazanıyorsunuz o link üzerinden üye olursanız, referansım olarak üye olacaksınız ve on binde dokuz ödeyeceksiniz. Bayağı büyük kripto para borsası, hacim olarak da çok geniş, imkanlar olarak da coin çeşidi olarak da çok geniş. Ayrıca burada vadeli işlemlerde kaldıraç ile de işlem yapabiliyorsunuz. Vadeli işlemlere de yine yüzde on indirimli, komisyon indirimli üye olabiliyorsunuz. Onun da linkine yine açıklama kısmında bulabilirsiniz. Vadeli işlemler ayrıca bir üyelik gerektiriyor.
İlgili farklı bir videoyla anlatım yaptık. Onu da yine bu videonun sonunda tıklayarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Vadeli işlemler indirim kodu da Türkiye kazansın. Onu da yazdığınızda yüzde on indirim kazanacaksınız vadeli işlemlerde kaldıraçlı bir şekilde işlem yaparken. Sonuna geldim. Yorum kısmına sorularınızı ve düşüncelerinizi iletebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar.